Birlikte geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ya, denecek bir şey aslında olmuyor çünkü ben hala gittiğini kabullenmiyorum. Benim için uzun bir sinema filmi çekiminde çocukken gittiği bir aylık turnelerde elbet bir gün dönecekmiş gibi hala bekliyorum. Belki de çocukken alıştığım en güzel şeyi şu an anlayabiliyorum. Babamı göremediğim için çok şikayet ediyordum çocukken uzun süren turneler ve çekimler için ama şu an öyleymiş gibi kendimi kandırmak iyi geliyor sanki. Tabii ki de çok özlüyorum. Çünkü ben sadece babamı değil, öğretmenimi, yol göstericimi de kaybettim. Kahramanımı kaybettim. Ama emin olsun ki gösterdiği yolda, bana sevdirdiği her şeyin arkasından yürümeye devam edeceğim. Onu çok özlüyorum. Bunu söylemem zaten saçma. Onu çok seviyorum. Herkese geldiği için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Son olarak da eşi gazeteci Esra Öztekin'e.